Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz sizlerle beraber CAR SİMÜLATÖR 2 oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu da arkadaşlar ben Hasan Hüseyin Epik. Namı diğer Epik Hasan arkadaşlar. Kanalımıza abone like arkadaşlar. Sen tıklarsanız arkadaşlar yeni gelen videomuzdan ilk siz haber arkadaşlar. Şimdi bugün demiştiniz ki yani böyle son trendlerde şey var, böyle seviliyor. Havuzda polis arabası takip görevinde polis arabasını ya suya atınca şey alıyor demiştiniz. Bakacağız. Kaçış görevlerinde hemen yıldız var mı bir kontrol edeyim. Yıldız var. Otoparkta var. Takside yok. Polis atamasında yok. Mafya görevinde yok. Sürüklenme de var. Süre denemesi var. Kısa mesafeli hız yarışı yok. Yarış hangisiymiş o? Tamam. Yarış, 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 yarış yok. Parkur yarışı şöyle, parkur yarışı yok. Günlük mücadele zaten ona ilk videolarımızı yapmıştık. O da yok. Araba yıkama o lazım olabilir. Araba paylaşımı satışı olur. Ara paylaşımı kalsın. Ses servisi kalsın. Boya servisi kalsın. Atölye kalsın. Otogaleri kalsın. Benzin istasyonu kalsın. Garaj kalsın. Apartman kalsın. Sen kalsın. Mevcut görevde kalsın. 1, 2, 3, 4 çeşit görevlerimiz kalmış. Şöyle hemen herhalde takip şuradaydı. Şuralardaydı hemen. Şunu set marker yapacağım. Herhalde bir kilometre yoktu. Ne var? Üf, tam bir kilometre. Yani küsuratını saymadım. Küsuratını saysam orası 1000 küsur falan olur. Ya abi bu yolda kaçılmaz ki. Abi Ford Shelby ne yapıyor? Ford Shelby GT 500. Hemen abi o. Yalnız var ya, içindeki direksiyonu görmeniz lazım. Her yere her yer darmadağın oldu ya.
Hemen arkadaşlar takip görevi orada. Hemen gelmişken bir poligon görevi yapalım arkadaşlar. Bir para da kesmiş olacağım. 11.250 TL. Bekle bir daha bineceğim maalesef. Hemen şöyle. Heh. Tabii bitmezsek abi benzinimiz biter. Hemen abi. Ver silahı. Yallah. Buradan başlayacağız. Aa. Hassasiyet biraz sıkıntı arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle. Bir dakika. Hemen arkadaşlar geldim. Ha 16. Güzel. 15.750 lira. Harika iş. Evet arkadaşlar geldi. 22.900 lira. Yok yok az kalsın menüye dönüyordum görevde. Bakın. Ha. Soyguncuların kaçmaya çalış. Soyguncular kaçmaya çalışıyor. Bulundukları yere sür ve onları durdur. Ne pahasına olursa olsun. 22.900 liralık. Yani 22.900 22.900 yani. Lazım olur abi para bize.
Evet, artık başlıyoruz. Soyguncular kaçmaya çalışıyor. Bulundukları yere sür ve onları durdur. Ne pahasına olursa. Abi biz adamın ciğerini biliriz ha. Olay yeri arkamızda. Yalnız polis arabanın süspansiyonu falan her şeyi bozuk. Hele de lastikleri bok gibi. Baksanıza bir ya. Kim bu arabaya binmek ister ki? Adam der ben yanan arabaya binerim ama buna binmem. Allah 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 Allah, uçarak gideceğim. Ya da uçmayacağım. Uçarsam denize düşerim. Ve yarım saat uğraşırım. 24.000 lira. 24.000 lira. 24.000 tane. 24.000 dolar. 24.000 paramız. 60 da taslağımız var. Abi niye drift atıyorsun yani durduk yere? Gel gel gel. Abi yani var ya. Şu aralardan geçmek yerine küçücük aynı incecik ağaca çarptım haydi. Ama tek bir tane. Çok iyi. Gazla gazla gazla. O oraya çarptı. Çarptı. Ya Allah. Dokundum mu? Bitti. Hadi bir araç taslağı 22.900 lira. Şimdi şey yapacağım. Önce bir görevi yaparım. Sonra da şeyi. Araçlar şartta bir. Geri çekilmek lazım. Niye ben uçuyorum? Ondan mesela ben bir tane koydum mu? Geberirler onlar yani.
Gel lan gel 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 gel, gel hadi. Yiyorsa. Kırdın mı onu? Hadi. Yiyorsa gel. Vay yiyor ha. Senin ağzına tükürmedim mi ben? Ya seni ben denize itelemeyeceğim lan ya. Atla lan. Yetişeceğim lan sana. Gel lan buraya. Şöyle adam ol. Sen kimsin lan bana taktın? Aha. 5 araç taslağımızı verdi de. Hı, öyle adam olacaksın. Şimdi koş lan. Hadi çomar, çomar. Hadi senin olsun. Adın çomar olsun bundan sonra. Hadi oğlum koş çomar. Çomar bak oğlum. Sana girişmeye ama. Haydi Karabaş, Karabaş. Gösterin ellerini. Bak. Geri zekalı. Geri zekalı senin adın da geri zekalı bundan sonra. Karabaş haydi. Karabaş gidiyorsun sen niye salaklığa vurdun kendine? İşte böyle önünüze kırarım. Gözsüz kör. Köre bak, köre bak. Aa bak kör. Nereye gideceğini bilmiyor. Şaşırdı geri zekalı. Polis mi çağırıyorsun geri zekalı mal? Sıkıntılı ya bu. Bak sinirimi senden çıkart bak. İnsanlara bile çarparak geçiyor. Ayıp değil mi donla geziyorsun yolun ortasında? Hı? Hiç utanman. Yok mu? Haydi oğlum. İkizin gibi yapma. Karabaş bak. Geri zekalılara bak. Bu karabaşlar tam bir geri zekalı. Haydi mal oğlum. Geri zekalı olmuş. Hayır ben şey. Yeah, tuz. Neyse arkadaşlar. Aa biz şeyi süresinin olmasını beklemiyor muyduk? Aynen öyle. Gerçek mi yalan mı serisinin birinci bölümü. Hani şeyde var ya Honda Civic CAR Simülatör Honda City. İşte onda hani kadına vuruyordu. Şey oluyordu ya. Aa! Ama kadın az önce dışarıya düştü. Gerizekalı kadın. Mal mısın nesin abi?
Ben şu gerizekalıya <laughs> Ya bunlar tam bir mal ya. Bunlar sıkıntılı gerizekalı arkadaşlar, biliyor musunuz? Ya. Ya. Hey lan. Ağzına tüküreyim. Hocam. Donsuz. Donla gezen adamı hapse atmamız lazım. Lan benzin ne kadar çabuk azaldı. Neyse arkadaşlar. Şöyle tamam bulurum. Bir daha işaretleyelim. En fazla 500 metre. <laughs> Yine mi? Tutturmada benim adıma yok. Attım mı tutarım. Bak, oltayı atarsam balık gelir tutarım. Şimdi bana 100 milyon verir. Abi 100 milyon derken 100 milyon abone. De 100 milyon 100 bin like. Yektusu. Aa, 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 aa. Şimdi arkadaşlar denize atlayacağım. Yine 22.900'lük. İnşallah usta buraya yol yaptırmışsın yani. Rusya Belediyesi'nden kim sorumlu? Ben Rusya'nın Cumhurbaşkanı kim? Ben bu videodan sonra araştıracağım Rusya'nın Cumhurbaşkanı'nı diyeceğim. Bu ne biçim oyundur, hiçbir yerde yol yok. Yol yok, yoldan yok. Bu ne lan? Sanki futbol oynuyorlar o şeydekiler, arabanın sırtındakiler. Onlar hep de karşıya istiyor öf. Efendimiz ya. Lan var ya. Direktle ağaca denk geliriz. Direğe vururuz. Ay direkle ağaca denk geliriz. Ağaca vururuz, gidemeyiz. Hay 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 hay. <gasps> Devam et. Yok arkadaşlar. Yalan. Yalan. .org.tr. Evet, yalan 1-0 öne geçti. Bir sonraki gerçek mi yalan mı da görüşmek üzere. Hoşça kalın.